Ee, iyi bir dokunuş, iyi bir başlangıç oldu e, takım açısından. Ama tabii zor, maç maç bakıyorsunuz muhtemelen. Şimdi Galatasaray maçı var e, Cuma akşamı. Zor bir maç, şampiyonluğun rakibi, biz ise alt sıralardan kurtulmaya çalışıyoruz. Neler söyleyeceksiniz hocam bu maçla ilgili?
Tabii geçtiğimiz haftaki aldığımız galibiyet hem şehrimize hem takımımıza hem de bütün bizi sevenlere moral oldu. Tabii e, o maçı artık e, geride bırakarak her maçı gün gün yaşayarak, planlayarak, gerek sistem olarak gerek taktik olarak e, sahada e, kazanma adına gerek bireysel yetenekleri sergileme, mücadelemizi son damlasına kadar verme ve e, ondan sonra da inşallah puanlarla ayrılmayı düşündüğümüz bir sürece gidiyoruz. E, Galatasaray evet şampiyonluğun en büyük adaylarından bir tanesi. E, çok kaliteli Falcao gibi, Mustafa gibi e, forvet ayaklarıyla birlikte, Onyekuru gibi, Emre, Emre Kılıç ve Emre Akbaba gibi birçok yetenekli e, futbolculara sahip. E, takımın e, iyi taraflarını şu anda zaten antrenman olarak onları da analiz yaptık. Kendi sistemimizi, oyun anlayışımızı ve Rizespor ruhuna yakışan mücadelemizi inşallah sahada vererek oradan puanla dönmek istiyoruz. İnşallah Allah'ın izniyle de bunu başarırız.
Evet, sorusu olan var mı?
Hocam, e, Mon- Montassar Talbi, Brian Samudio ve Milan Skoda gibi oyuncuların e, sezon sonu sözleşmesi bitmek üzere. Bu oyuncularla e, çalışmak ister misiniz? Sizin görüşünüz ne? Yeni sözleşme konusunda neler söylersiniz?
Siz dahil ben herkesle çalışmak isterim. Yeter ki bizimle çalışmak istesinler. Dolayısıyla Rizespor'un menfaatine kim olursa olsun, Rizespor'a hizmet anlayışını, e, o formayı, şerefini, duruşunu, mücadelesini sahaya koyacak her futbolcu bizle birlikte olacaktır. Şu anda transferleri düşünecek e, ne durumdayız ne pozisyondayız. Tabii ki zamanı geldiğinde bununla ilgili geleceğini planlamak adına gerek genç transferler gerekse takıma eksik olan transferleri yönetimimiz ve transfer komitemiz yapacaktır. E, bununla ilgili de zaten belli bir çalışma evresi geçirilmiş durumda. Onları sezon sonunda değerlendireceğiz. Bizim şimdiki tamamen konsantremiz elimizdeki futbolculardan en üst seviyede performans almak ki kalmak isteyen performansını en üst seviyede göstermek zorunda. Sonrasında da e, ona göre planlamanın içerisinde, sistemimizin içerisinde, taktiğimizin içerisinde bize yararlı olacağınıza inandığımız her arkadaşı takımımızda tutacağız tabii ki.
Hocam yedi haftadır maç kazanamayan bir takımın başına geldiniz. O yedi haftada da maç kazanamadığı gibi reaksiyon da veremeyip hep oynadığı kötü futbolla pozisyona girmeyen bir takım. Ama son haftada gördük ki hem pozisyon olarak hem reaksiyon olarak hem mücadele olarak bir, ciddi bir kıpırdama içerisine girdi. Siz şu anda futbolculardan istediğiniz karşılığı verimi almaya başladınız mı hocam? Halen daha Rizespor'un neresi eksik, nerede hatalar var, onları daha iyi gözlemliyorsunuz.
Şu anda tabii daha başındayız. Yani hemen değişen çok fazla bir şey yok. Daha bunlar daha iyisini yapabilecek kapasitelere ve kabiliyetlere sahipler.
Benim isteklerim ve arzularımı onlara gerek toplantılarda e, maç analizleri izleterek, gerek kendi bireysel olarak onların eksiklerini ve iyi yanlarını e, bir bir izleyip onların kalbine dokunarak, beynine işleyerek aynı zamanda da ayaklarıyla uygulaması adına da sahada e, beraber çalışıyoruz. İnşallah e, milli maç arası bize de çok fazlasıyla iyi geleceğini düşünüyorum. Hem çalışma ortamımızda hem de bununla beraber eksik yönlerimizi giderme anlamında e, bu süreci tamamlayacağız. Tabii ki e, o süreçten sonra böyle bir galibiyet almak çok zordu. Çünkü spor ve sporcu psikolojisinin dışında başka etkenler vardı. Ama takımdaki karakterli, yürekli ve e, bu formayı giymek isteyen aslan kardeşlerimle birlikte o sürecin bir bölümünü geçmiş bulunmaktayız. Şimdi çok zor ve e, meşakkatli bir yolumuz daha var. Kalan maçlarda onların yüreğine, beynine ve ayaklarına ihtiyacımız var. Onlardan beklentim daha fazla çalışmaları, eksiklerini gidermeleri. Biz de onların bütün bu saydığım unsurları dokunarak e, bütün problemlerimizi en kısa zamanda çözerek yolumuza devam etmek istiyoruz.
Hocam e, bu haftadan sonra milli bir araya giriyoruz. E, on beş günlük bir süre var önümüzde. Bu son haftada da alt sıralarda bulunan takımlarda bir çıkış yapan, kazanan takımlar oldu. Sürpriz sonuçlar alındı. Aradan sonra non-stop devam edecek bir lig. dört takımla küme düşecek. Tecrübelerinize dayanarak bu sezon e, takımlarda tanıyarak bildiğiniz için baraj ne olur diye merak ediyoruz hocam.
Şimdi şöyle tabii alttaki e, özellikle şampiyon oynayan takımların e, kazandığı e, veya kaybetmesiyle bağlantılı olarak puanlar artar veya düşer. E, düşmeye veya alt sıralardaki takımların oynadığı, birbirine oynadığı maçlarda genelde zaten sonuçları veya e, düşecek kalacak takımların belirleyici etkenleri olur. O yüzden de bizim için e, şu andaki e, hedef olarak tabii ki ben kendimin hedef olarak seçtiğim puan e, yaklaşık kırk yedi kırk sekiz puanları hedef olarak seçtik. En az e, almamız gereken puan olarak onu düşünüyoruz. E, ama kırk bir puanın e, bu ligde e, kalıcı olacağını öngörü olarak da söyleyebilirim. Sanki e, iş oraya gidiyor. E, çünkü hepsinin birbirine maçları var ve e, hem şampiyonluğu oynayan takımlarla maçlarımız var. Dolayısıyla bir kırk bir kırk iki puan bu ligin bu sezonki e, puan ortalaması diye düşünüyorum açıkçası.
Hocam benim merak ettiğim çok şahsi bir soru var. Sosyal medyada çok karşımıza çıktı. Ee, maç öncesinde soyunma odasında öğrenci, hoca da öğrencilerinize bir şeyler söylediniz. Böyle bir atmosfer vardı. Daha önce biz böyle bir şey görmedik Rizespor'da. Neler konuştunuz? Bu tepkiler nasıldı?
Şimdi tabii bizim e, futbol e, sadece taktiksel ya da sistemsel anlamda, rakip analizleri anlamında değil. Öncelikle maça iyi konsantre etmek, anlattığınızı e, sporcularınızın anlayabilmesi, bu arada anladıklarını uygulayabilmesi ya da söylemlerinizi uygulatabilmeniz çok önemlidir. Ve bununla beraber de birlik beraberliği sağlamak adına bazen sözlerin çok etkili olduğu ortadadır, aşikardır. Ben yıllarca dünya şampiyonu olmuş Pereira gibi, Osijek gibi, işte Sayın Fatih Terim gibi, Yılmaz Vural Hocam gibi, Güvenç Kurtar, işte Giray Bulak, Samet Aybaba gibi hocalarımla çalıştım. Hepsinin ortak özelliklerini birleştirdiğimiz bir ortamda söylemlerin ne kadar etkili olduğunu, sizin e, takımınızın düşüşe geçtiğinde hedefleri değiştirerek gösterdiğiniz hedeflerle işin boyutunu daha çok değiştirebildiğinizi ya da oynanan maçtaki e, anlatımlarınızla birlikte takımınızı konsantre edebildiğinizi gördük. İşte onlardan bir tanesiydi konuşma. Biz genel anlamda bu konuşmaları onlara e, herhangi bir şey zaten çok fazla bir şey söylemedim. Aslında doğruları söyledik. Gerçekten saygı duyulacak bir Hatayspor. Ama bugün gösterecekleri mücadeleyle onlardan daha çok saygıyı hak eden bir Rizespor olmasını istedik. Çünkü taraftarımızın yüreğini, sevgisini, coşkusunu göstermeleri gereken, sekiz haftadır alınamayan galibiyetin artık alınması gerektiğini anlatan bir konuşmaydı. O yüzden yani çok önemli ve önemli veya çok e, önemli bir konuşma olarak görmüyorum açıkçası. Ben daha çok konuşmadan ziyade antrenmandaki sistemi, taktiği ve e, uygulamaları yapabilmesi önemli olan bir düşüncenin olduğu, hakimiyetin olduğu e, düşüncesindeyim. Biz de bunu takımımızdaki futbolcu kardeşlerimizle ve ekibimle birlikte güzel yaptığımızı inanıyorum.
Hocam Galatasaray maçından son olarak e, Galatasaray bu sezon iç sahada en fazla galip gelen, başarılı olan puan toplayan takımlarından bir tanesi. Rizespor'un Galatasaray karşısındaki avantajları ve dezavantajları neler olabilir?
Şimdi işte yani e, ortada gerçekler var. Gerçekleri görmemek e, olmaz. Ama bu gerçeklerle birlikte e, biz kendimizin iyi yönlerini, rakibimizin hem iyi yönlerini hem kötü yönlerini, bizim kendi kötü yönlerimizi geliştirerek iyiye çevirmenin e, mantalitesine büründüğümüz bir ortamdayız. Tabii ki bu dezavantajların hepsini ben futbolcu kardeşlerime anlatıyorum ama bunu dışarıya anlatmamın çok önemi olduğunu düşünmüyorum. O yüzden de e, bu zor süreci, bu zor yapılanmayı inşallah e, çalışarak e, üstesinden geleceğiz. Bu kadar zor bir deplasmandan arzuladığımız Allah'ın izniyle puanı alarak e, inşallah e, seyircimizi, taraftarımızı mutlu edeceğiz.
Hocam şehirde geldiniz, isminiz duyulduğu zaman ufak tefek eleştiriler vardı. Siz de bunları takip etmişsinizdir. Şu anda şehir baktığınız zaman Bülent Uygun'u e, kabul görmüş gibi görünüyor. Siz neler söyleyeceksiniz? Taraftarlardan çok mesaj alıyorsunuz sosyal medya üzerinden. E, şehir
Şimdi tabii biz sosyal medyayla yaşayamayız. Maalesef ülke sosyal medyayla da yönetilmiyor veya sosyal medyadan insanların fikirlerini söylemesi kadar doğal ve güzel bir şey yok. İnsanlar bizi nasıl tanırsa öyle tanıtıyor. Dolayısıyla beni tanımayan sevmeyebiliyor. Tanıdıktan sonra çok seviyor. Hatta tanıyandan daha fazla seviyor. Ben yaşadıklarımı burada şimdi anlatmaya kalksam e, kelime yetmez. Ben hayatım boyunca hep olan bütün suçları üzerime almış. Yaşantım hep böyle yaşamış. E, gönlümdeki, kalbimdeki e, sevgimi hep anlatmaya çalışmış bir adamım. Hep doğru olmaya çalıştım. Dolayısıyla o kardeşlerimiz de e, düşünceleri de hepsine saygı duymak zorundayız. Yeter ki hakaret, küfür bu tarz şeylere zaten e, olmuyor. Yani olmaması gereken şeyler. Bunlar eskiden sosyal medya olmadan önce böyle bir dünya yoktu. Şimdi sosyal medyada bunlar çıkıyor. Tabii T C kimliğiyle herkes girse iyi olur.
yüz yetmiş yüz seksen tane Twitter'dan veren, küfür eden arkadaşlar var. Hakaret eden arkadaşlar var. Onları mahkemeye verdim. on beşer bin lira zaten ödediler Mehmetçik Vakfı'na, işte e, Çocuk Esirgeme Kurumu'na. Sağ olsunlar, onlar da kıyak yaptılar. Yediğimiz bir küfür var ama onların da bir e, yardımları oldu. O yüzden onların da yardımlarından dolayı da teşekkür ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Yani insanlar herkesi eleştiriyor. Bu ülkede kimler eleştirmiyor ki? Bizim eleştirmemiz kadar normal bir şey yok. Yani haşa biz e, dünya, ülkede herkes herkesi eleştiriyor. Dünyanın en güzel işleri yapılmış, bu ülkede büyük hizmetler yapmış insanlarımızı eleştiriyoruz. Eleştirilerle ilgili çok sıkıntı yok. Yeter ki biz kendimize inanalım, doğruları yapalım ve bir bulunduğumuz camiye doğru temsil edelim, gerisi hikaye.
Çok teşekkür.